Bakalım. Merhaba kardan adam. Güzel olmuş mu Kayra? Güzel olmuş mu Ayla? Güzel mi? Evet, bak takalım. Kardan adam yapalım. Gözüne kömür takalım. Aa, kar yağıyor. Aa, ne kadar da güzel. Her yere kar yağıyor. Kayra güzel mi? Ayla güzel mi? Ay, her tarafımız oyun hamuruna bulandı. Güzel mi kardan adamımız?
Kardan.
Bak kardan adamın koluna ağaç taktık. Burnuna havuç taktık. Gözüne kömür taktık. Ağzına kömür taktık. Bu da Ayla'nın küçüklük çorabı. Şapka yaptık. Bu da artık kumaş. Atkı yaptık. Bak boynunda atkı var. Aa, düğmeleri de varmış. Adam varmış camımızın önünde. Kardan adam ya. Kardan adamı görmek istiyor musunuz? Aa! Ya kapımızın önüne bir kardan adam gelmiş camımızın önüne. Merhaba, sen bizi ziyarete mi geldin? <laughs>